Bu dersimizde Camtasia programında kayıt ekranına nasıl geçiş yapılabilir bundan bahsedelim. Öncelikli olarak masa üstünde kısa yolu bulunan Camtasia programına giriş yapalım. Karşımıza çıkan arayüzde New Recording seçeneğine tıklayalım. New Recording seçeneğine tıkladıktan sonra ekranımızın sağ alt köşesinde küçük bir pencere belirecektir. Bu pencere üzerinde temel ayarlarımızı yaparak Rec butonuna basıp kayıt işlemine başlayabiliriz. Kayıt işlemine başlamadan önce buradaki temel ayarlara bir göz atalım. Select Area kısmının altında bulunan Full Screen seçeneği vasıtasıyla ekranımızın tamamını şu anda da görmüş olduğunuz gibi ekran kayıt alanı olarak tanımlayabiliriz. Şayet ekranımızın tamamının kayıt alanı olarak tanımlanmasını istemiyorsak o zaman hemen sağ tarafında bulunan Custom seçeneği vasıtasıyla ekranımızın belli bir bölümünü tanımlama işlemine tabi tutup ekran kayıt işlemine başlayabiliriz. Custom seçeneği vasıtasıyla hemen bir tanımlama işlemi yapalım. Görmüş olduğunuz gibi 800 piksel genişliğinde, 600 piksel yüksekliğinde bir alan şu anda ekran kayıt alanı olarak tanımlı. Ekran kayıt alanının tam ortasında bulunan imlece basılı tutup bu kayıt alanını istediğimiz bir bölgeye götürüp bırakabiliriz. Veya buradaki 800'e 600 gözüken kısmı değer olarak değiştirebiliriz. Örneğin 1280'e 720 piksel yapalım. Görmüş olduğunuz gibi ekran kayıt alanı genişledi ve basılı tutup istediğim yere götürebilirim. Hemen sağ tarafta bulunan Recorded Inputs bölümünde ise kamera bölümü vasıtasıyla kayıt alanı içerisinde kendinize ait de görüntünün oluşmasını sağlayabilirsiniz. Yani ekranınızı kaydederken ekranın bir köşesinde kendinize ait bir görüntü oluşturabilirsiniz. Ben de kamera butonu off vaziyette olduğu için herhangi bir görüntü oluşmamaktadır. Şayet ekran kaydınız içerisinde sesinizin de oluşmasını istiyorsanız o zaman audio butonunun burada olduğu gibi on vaziyette kalması lazım. Bunun bu şekilde kalması yeterli olmayabilir. Hemen sağ tarafında bulunan aşağı ok butonuna basarak buradaki bazı ayarlara da bir göz atmamız gerekecek. Ben de harici bir mikrofon olduğu için bu mikrofonu buradan seçmiştim.
Bazen bu donanımlar bilgisayarlar tarafından otomatik algılanmayabiliyor. O zaman buradaki mikrofonu kendiniz buradan seçmek durumunda kalabilirsiniz. Şayet harici bir mikrofonunuz yok. Bunun yerine örneğin laptopunuzun donanımına ait mikrofonu kullanmak istiyorsunuz. O zaman buradaki stereo karışımı seçebilirsiniz. Ekran kayıt işleminde hiçbir şekilde sesinizin çıkmasını istemiyorsanız o zaman Do Not Record Microphone seçeneğini seçebilirsiniz. Alt kısımda gördüğünüz Record System Audio butonu vasıtasıyla ise sisteminize ait, yani örneğin Windows'unuza ait uyarı seslerinin kayıt işlemi esnasında duyulmasını istemiyorsanız o zaman buradaki Record System Audio'yu kapatabilirsiniz. Bu işlemleri gerçekleştirdikten sonra Rec butonuna basabilir, 3'ten geriye sayarak kayıt işlemini başlatabilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi ekran olarak belirlediğimiz, yani kayıt ekranı olarak belirlediğimiz alanın etrafında yeşil imleçler yanıp sönmektedir. Bu alanın içerisi kayıt alanı, bu alanın dışarısındaki alan ise hiçbir şekilde kayıt alanına şu anda dahil edilmemektedir. Eğer konumumuzla ilgili bir sorunumuz varsa hemen buradaki Delete butonu vasıtasıyla kayıt işlemini iptal edebilir. Gerekli konumlandırmayı yeniden yapıp daha sonra Rec butonuna yeniden basıp işlemimizi tekrardan başlatabiliriz. Kayıt işlemi esnasında pause butonu vasıtasıyla kayıt işlemini durdurabilir. Şu anda 5. saniyedeyiz ve durdu. Tekrardan devam ettirebilir veya stop vasıtasıyla bu kayıt işlemini sonuçlandırabiliriz. Burada dikkat edeceğimiz bir şey var. Stop butonuna bastığımız zaman bu kayıt işlemi ekranını kapatacaktır ama Camtasia kendi düzenleme ekranını açacaktır bu video için. Hemen basıyorum. Stop işlemine bastım. Kayıt işlemini bitirdi. Kayıt işlemini bitirdikten sonra görmüş olduğunuz gibi düzenleme bölümünü açacak.